Merhaba arkadaşlar, ben Fikret. Bugün size XTech'in araçlar için olan şarj aletini tanıtmaya çalışacağım. Ee, arkadaşlar bu ürün Shell'lerde satılıyor. Ee, bu ürüne ihtiyacım anlık oldu ve hızlı şarj desteği olduğu için de bunu aldım arkadaşlar. yirmi iki nokta beş watt olarak şarj ediyormuş arkadaşlar. Normal şarjı beş voltta, beş voltta altı ampere kadar ve dokuz voltta da iki nokta beş ampere kadar çıkıyormuş. on iki voltta da iki ampere kadar çıkıyormuş arkadaşlar. Şu anda burada yazdığı değer muhtemelen, e, bunun fişe takılır versiyonuyla alakalı. Şimdi cihazımız bu. Hemen çıkartalım. Zaten içinden başka bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bunun üstündeki değerleri hemen hızlı bir şekilde okuyalım. Bakalım neler diyor. on iki voltta bir nokta sekiz amper verebildiğini söylüyor. yirmi iki nokta beş wattmış. dokuz voltta iki buçuk ve beş voltta da dört amper sağladığını söylüyor arkadaşlar. Şimdi hemen onu deneyeceğiz. Peki size nasıl göstereceğim? Kendi telefonum burada arkadaşlar. Kaç watt desteklediğini görmek istiyoruz. Hemen onun için de şöyle yapalım. Bu uçlara on iki volt ayarlıyorum arkadaşlar. on iki volt üç ampere kadar sanırım ayarlayabiliyordum. Bakalım üç amper veriyor mu? Evet, dört amper veriyormuş. Şimdi gövde kısmı, bu, bu kısım eksi, artı kısımda şurası arkadaşlar. Tamam, şu anda ışığı yandı. Enerjimiz geliyor. Ölçü değeri gösteren bir kablomuz var. Onu takalım. Şöyle takalım kablomuzu. Bu, bu kablo sayesinde çektiği wattı görebileceğiz arkadaşlar. O da telefon taktığımda aktif oluyor. Şu anda bakalım, hızlı şarjı geçti benim telefon. on bir watt çekiyor. Güç kaynağından da on iki nokta dokuz voltta sıfır nokta iki amper çekiyor. Telefon ışığı söndüğü anda daha hızlı şarj olmaya başlıyor normalde. Biraz bekleyelim. on üç watt, on watt, on dört watt. Benim telefonum yirmi iki watt'a kadar çıkıyor bu arada arkadaşlar. Şu anda o orada. Şöyle gösterelim.
on üç watt'ta kaldı şu anda. on iki watt on üç watt arası gidiyor. Buradan çektiği amperde neredeyse bir ampere yakın arkadaşlar. Ee, şu anda normal şarj. Yani standart bir şarj aletiyle edebildiği şarj bu. Yani normalde on watt falan oluyor standart şarj aletleri. Bakın on altı watt'a çıktı. on dört watt, on beş watt, on yedi watt. Şöyle ışığımızı açarsak wattı düşüyor arkadaşlar. O on dokuza çıktı. Şöyle gösterelim. Saatimizde şarjımızı on yedi watt, on altı watt. Arkadaşlar ben gördüğüm diğer, e, wattları da videonun sonunda paylaşacağım. Şarj etme işlemi tamamlandı arkadaşlar. E, cihaz ısınmadı diyebilirim. Yani böyle çok, e, göze batacak bir sıcaklığı yoktu. Elimle dokundum, böyle herhangi bir rahatsız edici bir sıcaklık yoktu. Şarj etme şeyleri on altı watt'a yakındı arkadaşlar. on altı watt, e, neredeyse hızlı şarj diyebiliyoruz. Yani çünkü yavaş şarj beş watt, normal şarj on watt, e, on beş ve üzeri de hızlı şarj diyebiliyoruz. E, gösterdiği değerleri hiç görmedim ama bir, bir iki kere on dokuz watt'a kadar yükseldiğini gördüm arkadaşlar. Yani belki benim cihazım yani bu şekilde şarj etmeyi desteklemiyordur. Ama cihaz güzel, ısınmadı. Tavsiye edebilirim arkadaşlar. Güzel bir cihaz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.